Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kapak fotoğrafını anlayacağınız kadarıyla gözü kapalı kombin yapacağım arkadaşlar. Bu benim ilk sesli videom. Normalde hayatta sesli video atmazdım ama bu kez atacağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videoya başlamadan önce abone olun ve like atın arkadaşlar. Şimdi o zaman artık videomuza geçelim. Şimdi kıyafetimizi, evet arkadaşlar, kıyafetlerimi falan hepsini sildim. Öyle yapacağım, daha kolay olur. Şarjım da bitmek üzere, neyse bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar gözümü kapatacağım ve yüz seçeceğim arkadaşlar. O zaman gözümü kapatayım. Şimdi <laughs> şu an gözüm kapalı, hiçbir şey görmüyorum gerçekten de. Aşağılara falan gidelim. Şimdi gözümü açayım. Allah'ım güzel şey seç. Bu ne? Çok değişik bir şey ama seçmek zorunda ve seçtim. Şimdi arkamızdaki hayvan gibi şeyleri seçeceğiz. Ne seçmişim? Yiyeyim elması, bunu seçmişim. Bu yiyeyim elmasım gitti gitti. Evet arkadaşlar, maalesef gitti. O zaman yüzü seçeceğim. Açtım. Bu yüz geldi. Güzel. Paralı malı falan gelmedi. İyi. Şimdi saçımızı seçelim. Gözümü açalım. Bu saç güzel. Ben bunu almıştım zaten. Yani daha önce güncellemeden falan almışımdır. Şimdi arkadaşlar saçımın rengini seçelim. Şimdi gözümü açayım. Siyah beyaz böyle. Güzel aslında. Şimdi üstümü seçeceğim arkadaşlar. Bakalım. Bakamıyorum ki, gözüm kapalı. Şimdi böyle bir şey seçmişim. Güzel. Şimdi altımı seçeceğim. Aslında bir şey seçmiştim. Böyle bir açayım. Aslında güzel altı da üst işte hiç uyumlu değil yani. O hiçbir şey uyumlu değil yani şu anda. Şimdi şapka seçeceğim. Elime bu geldi. Bu ne? What the heck? Neyse şimdi kulaklık yani. Küpe kulaklık işte. Şimdi seçtim. Yani kulaklığım hiç gözükmüyor arkadaşlar. <laughs> Neden? Çünkü şu şapkaya giydiğim için. Neyse şimdi eldiven. Gözlerimi açayım. Böyle bir eldiven seçmişim. Şimdi ayakkabı seçeceğim. Açayım. Böyle ayakkabı. Güzel ayakkabı. Beğendim ayakkabıyı. Şimdi gözlük.
Öncekilerden seçeceğim. Ve böyle bir gözlük. Şimdi maske. Bakayım. O kadar anlamsız bir kombin oldu ki anlatamam. Neyse şimdi şapkayı seçeceğim. Seçtim. Böyle bir şapka. Şimdi kombinimiz böyle oldu arkadaşlar. Çok saçma bir kombin yani. Hayatım bu kadar saçma bir kombin görmedim. Neyse bir şey olmaz. Sonuçta göz kapalı kombin. Çok mu güzel yapacak? Neyse arkadaşlar, videoda burada bitireceğim. Hepinize görüşürüz ve bay bay.